Herkese Hindistan'dan selamlar arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Hindistan turumuz devam ediyor. Bizim turumuzun bugün son günümüz. Ondan sonra misafirlerimiz Türkiye'ye dönüyorlar. Bugün arkadaşlar Delhi'ye gezeceğiz. Ama Delhi biliyorsunuz Hindistan başkenti ve 26 Ocak Cumhuriyet Bayramı olduğu için bazı yerler kapalı olabilir. Bugün 24 Ocak. Onun için şansımızı deneyeceğiz. Gezdiğimiz yer, yani ne kadar yer açık varsa onu gezeceğiz. Diğer yerlere artık yapacağımız bir şey yok. Hadi birlikte gezelim. Evet, bugünkü program arkadaşlar, şimdi Cuma Camisi'ne gidiyoruz. Orada gezdikten sonra hemen karşında tuk tuk'a bineceğiz. Ondan sonra parlamento binası, Hindistan kapısı, ondan sonra Mahatma Gandhi'nin yaktığı yere, ondan sonra alışverişe bir vakit verilecek.
Ama şey yok mu o kuyusu baraj olan çantayı bilmem ne.
Yok.
Yalnız
Evet arkadaşlar, düşündüğümüz gibi sağ tarafta Cuma Camisi var. Buraya gezme geldik sabah erkenden ama düşündüğümüz gibi aynen burayı da kapatmışlar. Etrafa geziyoruz. Çünkü 3 tane kapı var. Belki de birisi açık olacak diye geziyoruz ama açık bulamıyoruz. Onun için artık yapacağımız bir şey yok. Tuk tuk gezisi yapacağız. Burası eski Delhi. Misafirlerimiz bakıyorsun böyle geliyorlar. Tuk tuk gezisi yapacağız. Ondan sonra geri kalan yerlere bakacağız. Onlar açıksa onları gezmeye devam. Ama Cuma Camisi'ni maalesef gezemiyoruz. Çünkü kapalı. Evet, iki kişi, iki kişi. İki kişi. Ha, ben de bineceğim. Tamam. İki kişilik, iki kişilik. İki kişi. Evet, iki kişi. Ha, buldum, buldum. Tamam. Ha, tamam ben. İki kişilik, iki kişilik.
Yolda giderken bol bol resim çek.
Evet.
Anam önümüze geliyor geliyor.
Geçtik size, geçtik. Size de geçtik.
Bize de geçtik de benim de kalbim geçti.
Delhi'nin ara sokakları çok dar. Biraz erken olduğu için bu kadar yer bulamıyoruz, yoksa buluyoruz.
Bulamayız yoksa.
Yoksa ayak basma yeri yok. Nefes alamıyor insan bu sokaklarda. Bir boş değil. Her yerde yaşıyorlar. Burada depremler olmuyor. Deprem olursa bunlar yerden biri olur.
Neyse ki olmuyor. Mesela bu elektrik telleri bir yangın çıksa kalmaz yani.
Evet, evet. Kalmaz, kalmaz.
Allah koruyor ama bizim Allah'ımız mı koruyor?
Bir şekilde koruyor. Evet.
Onların inandıkları mı koruyor bilmiyorum yani.
Yangın mangın bayağı oluyor yangınlar.
Burada bir yangın çıksa buraya hiçbir şey girmez.
Evet, evet. İtfaiye falan girmez.
Eskiden Osmanlı'da koşan insanlar varmış. Ama böyle bir şey girer herhalde.
Bak turistler geziyor. Ne isteyin? <laughs> Nasıl durumlar?
Nasıl gireceğiz biz buraya? Böyle gireceğiz.
Gideceğiz böyle. Gidecek rehber.
Rehber mi ver?
Ha. Bekleyin burada, bekleyin.
Şurada bir yer, şurada
Ha?
Herhangi bir şey vermeyecek miyim?
Yok, siz vermiyorsunuz.
rehber mi?
Ha, rehber veriyor. Ücretlerini rehber ödüyor.
Bir şey diyeceğim o zaman.
Ha. Buyurun. Yaklaşın. Nasıl geçti? Delhi'deki en eski sokaklar. Yani Delhi'nin ilk yerleşimler bunlar. İlk yerleşim.
Bismillah diye diye geldim ben.
Arkadaşlar gidiyoruz. İlerliyoruz. Hadi hadi. Buyurun. İlerliyoruz. Gel abi. Deneyecek mi? Deneyecek mi? <laughs>
Cesaret edemedim ya. Çok Bu da çok sokak lezzeti ya.
Ne o?
Hadi bunu bir dene. Son gün.
Son gün bağırsak.
Arkadaşlar gündüz bayağı da gezdik. Ama Delhi'de dediğim gibi, zannettiğim gibi her yer kapalı olduğu için çok yere gezemedik. Böyle tuk tuk gezisi yaptık. Ondan sonra biraz daha alışveriş için zaman verdik. Biraz daha değil, 5 saat falan verdik. Ondan sonra günümüz bitti. Şimdi misafirlerimizi otele bırakıyoruz ve ayrılıyoruz.
Please.
Bu 5 gün nasıl geçti?
Çok güzel.
Nasıl geçti Hindistan seyahatiniz? Hindistan turunuz?
Çok güzel.
Çok güzel mi?
Sizi çok sevdik. Hintlileri çok sevdik.
We visited.
Bayağı yere gezdik. Ondan sonra alışveriş de iyi yaptık. <laughs> Partide de iyi eğlendik. Sari, Hindistan, evet, hayatını biraz yaşamış olduk. WhatsApp gruptayız beraber. Siz de Türkiye'de bazen böyle bayramlar veya özel günlerinde fotoğraf atabilirsiniz. Biz de burada Hindistan'da bayramlar olduğu zaman veya başka turlar olduğu zaman fotoğraflar paylaşabiliriz. Şimdi bu son günü sabah 2 gibi şirketten bir adam gelip sizi otelden alıp şeye bırakacakmış, havalimanı. Herkeste böyle bilet var elinde. Çıktısı var. Onda problem yok. Onda da telefon galerisinde olsun. Bazen internet olmayabiliyor. İnternetten açmaya çalışmayın. Böyle ekran görüntüsü olabilir. Yani böyle internet olmadığı halde açılabilir şekilde olsun. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Abi, görüşürüz inşallah. Turumuz burada bitiyor.
Dua ediyor sana iyi insanlarla karşı.
Bence çok memnunum. Yani bu grubu en çok sevdiğim grup oldu. Gerçekten böyle. Yani tur grup gibi değil, ailem gibi oldu. Gerçekten böyle. Yani ben
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Yine Hindistan'a yolunuz düşerse direkt arayabilirsiniz. Yardımcı olurum size hepinize. Ben direkt yapmıyorum şu anlık. Evet. İleride düşünüyorum. İleride düşünüyorum. Evet. Evet, tecrübe kazandıktan sonra. Evet. Teşekkür ederim. Aleykümselam.